Biz var dediniz.
Biz buradayız.
Hayır, biz buradayız. Siz neredesiniz? <laughs> Biraz sakin bir bölüm olacak.
<laughs>
Ee, çok böyle gülüp eğlenmeyeceğiz. Bu herhangi bir sorun olduğundan falan değil. Ee, şu anki sadece ruh halimizden kaynaklanan bir durum. Güzel şeyler üzerine konuştuk. Az konuştuk bu sefer. Ee, şimdi kendimizi biraz manzarayla baş başa bırakıyoruz. Size iyi dinletiler. Ha, bu arada spoiler veririm. Ee, sezon finali bu. Evet. En sonunda Ilgın güzel şeyler söylüyor. Onları da dinlersiniz. Finale. Hadi bay bay. on beş dakika gitmezler diye düşündüm ama yok. Bayağı acaba önümüze mi gelecek?
Yani çektiğimiz fotoğraf üzerinden konuşabiliriz. Bir de ben şu an hayal kırıklığına uğradım. Çünkü basit bir balıkçı teknesi sanmıştım onu.
Evet ya. Ben de saatler sürecek gitmesi böyle biz biz konuşacağız.
Bayağı mod. Evet, ben de öyle düşündüm.
E, belki gitmeyecek.
Kıyıya geldi zaten. Bakkal.
Bakalım ne o? Açıklamada ne var?
İstanbul'da bir mek- ay, bakkal dükkanı. Küçük çocuğa ve yaptığı işe dikkatli bakın. Osmanlı'da sırtına sepeti takan hamallık yapamazdı. Diğer mesleklerde olduğu gibi bu mesleği yapmanın belli şartları vardı. Kas kuvveti, fiziki doğruluk, sağlıklılık, ne demek be o?
İki doğruluk ne ya?
Merakı olmaması, sülalesinde suçlu bulunmaması, çevresinden iyi referanslı olması ve benzeri. Arka taşıyıcı olmak isteyen hamalcı başına başvurusunu yapar, ön elemeden geçtikten sonra eğitime alınır. Eğitimden başarıyla geçer ise kendisine bir bölge tahsis edilir ve bu bölgede çalışmaya başlardı.
Bayağı o zaman ilk kazanılan bir iş. Bayağı şey aslında.
Bayağı şey yani e, aşamadan geçiyor.
Ne diyorlar? Nitelikli bir işmiş gibi duruyor.
Bayağı hamalcılık, arka taşıyıcılık diğer adı.
Anladım. Arka taşıyıcılığı. Bayağı güzel bir güzel bir şey.
Kibarcası. Arka taşıyıcı. Arka taş. Arkadaş. O da oradan geliyormuş.
Hı. Arka, aynen.
Arkamdaki taş. Evet. Bence okey.
Onu ben.
Kayhan Çarşısı. Biliyorum ben burayı.
Sen Bursa'da ne kadar yaşadın?
Yaşamadım ki.
Ha. Dedim dayımlar.
Dayımlar hep orada olduğu için gittim geldim. Aa bak, fotoğraftaki küçük çocuk da aynı prosedürden geçmiş ve arka taşımacılık yapmaya hak kazanmış.
Bir dakika, aynı prosedürden belli bir yaş şeyi de yok.
Çocuk.
Herkes geçebiliyor.
Ya fiziki doğruluk nerede?
Evet.
Referansını nereden aldı bu çocuk? Taş çatlasa beş yaşında.
İşte babası acaba şey olana öncelik mi veriyorlar?
Hamal mı acaba?
Ailede hamal varsa.
Olabilir. Olabilir. Aileden geliyorsa.
İlginç.
Yani hamalcı başına bir hamalcı başı var.
Evet. Ona gidip
Parmağı.
Bana yapılır mı ya Çeto? E konuştuk bitti zaten biz bu olayı. <laughs>
Yok yok. Evet.
Telefonu sessiz alır mısın? Ben de alayım tabii. Bence biz hoş geldiniz. Görüşmek üzere <laughs> diyeyim. Sen onları kurguda <laughs> yaparsın.
Kurguda iyice kur-, iyice kurguda şey olduk zaten.
Hayır zaten bak kaç? dokuz dakikadır kayıttasın. Konuşacağımız şeyleri konuşmuş olduk. Baştan o zaman toparlayacağız. Neyin peşindesin? Cevap ver.
Bir şeyin peşinde değilim ki. Neyin peşinde?
Bu tarafa bakmak ister misin tekrar?
Evet. Çok evet dediğimi fark ettim biliyor musun?
Diyorsun.
Evet. Bak şu an onaylamaktan ziya-, as, evet, ziyade.
Ziyade.
Evet, bugün de ziyadeyi kullandık çok şükür.
Ya.
Artık yarına hibriti kullanacağız.
Ben bugünü, hayır bugünü farazi olarak <laughs> şey yapıyorum.
Aa, <laughs> evet.
Bugün her şey, bugün kelimesi benim için farazi.
Farazi. Farazi kelimesi diye öyle bir...
<laughs>
Evet. Bak yine evet dedim. Ee, merhabalar.
Evet. Merhabalar.
Başlıktan da gördüğünüz üzere bugün, e, Zaman Yolcusu'nun on beşinci bölümü. Bir başka anlamıyla da sezon finalimiz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
Çok iyiyiz diyemeyiz. Kötü anlamda değil ama iyilik, kötülük kavramlarından bağımsız bir noktadayız.
Öyle günlerdeyiz biraz.
Evet. Öyle anlardayız şu anda.
Ben de iyiyim. Sağ ol.
Özür dilerim. Sen nasılsın?
<laughs>
<laughs>
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Ben de iyiyim deyip şey yapamazsın, geçiştiremezsin.
<laughs> Gidemezsin burada.
<laughs> Gidemezsin. Bana bu kadar lafı sokup yapamazsın bunu yani.
Ama iyiyim. Ne diyeyim yani?
Yani iyiyim bir geçiştirme şeyi.
<clears throat> Şimdi bir of çeksem şu adalar ne diyeyim?
Söyle, off çek. Say söyle.
Yok yahu. Yani insanın kendini e, kontrol mekanizması gerçekten gün geçtikçe çok gelişiyor. Yani şey, hep şey getiriyorum aklıma. Yani geçecek, bu dünya soğuyacak <laughs> günün birinde gibi böyle bir şeye.
Ama tanıdık şeyler bunlar kelimeler.
Tabii canım aman. <laughs> Ee, hep o yönde e, telkin ettiğim için kendimi, ben de iyiyim diye gerçekten geçiştirmek değil, kendimi de ona e, hazırlamaya çalışıyorum. Yani iyiyim. Çünkü iyi olmak zorundayız bir yerde.
Bugün e, konuşacağımız fotoğrafı beş dakika önce e, karar verdik. Daha karar vermiş de değiliz sanırım. Çünkü
Ve yani pardon kestim ama yani, e, senin sayende zaten aslında on üç dakikadır habersizce fotoğraf hakkında konuşmuşuz. Ee,
fotoğraftan çok fotoğraftaki açıklama üzerine biraz.
o kav-, evet, kavram üstüne konuştuk birazcık, doğru. Yani bu tarz fotoğrafların altındaki yorumlara da eğer çok uzun ve saçma değilse bakıyoruz. Bir tanesinden bir şey öğrendik ama bence.
Evet, evet.
Yani, e, bilmediğimiz bir kavram üstüne, bir meslek grubu üstüne. E, aslında hani yoldan...
Şu an çok böldüm, özür dilerim.
Hı.
Şu anda hiçbir saygınlığı olmayan, hatta e, aşağılanabilecek bile bir meslek olan bir e, meslek grubunun zamanında gerçek anlamda bir saygınlığının olduğu e, ve birçok aşamadan geçildikten sonra bu işi bu icra edebilmeleri şaşırttı bizi. E, güzel bir detay ya.
Evet, yani bin sekiz yüzlü yıllarda, bin sekiz yüzlerin sonu Osmanlı döneminde, e, söyleyebiliriz diye düşünüyorum artık. Hamallık, e, o dönemin, e, ismi bile o dönem biraz yumuşatılmış değil mi? Arka taşıyıcılık.
Evet.
Yani, e, ben ilk defa duyuyorum.
Ben
Hani o dönemin, e, gerçekten böyle bayağı bir sekmelerden geçerek, e, o mertebeye ulaşan insanlar. Tabii ki ismi de o yüzden hamallık gibi böyle biraz sert ve, e, neyse şimdi başka bir şey söylemeyeyim. Sert olarak değil de arka taşıyıcılık olarak biraz yumuşatılmış göğsünde sanki.
şu an çok farazi bir bağlama gireceğim.
Farazi demesen olur mu?
Farazi demeyeyim. Evet. Günün kelimesi deyince aklıma iyi anlamda bir şey kaldı. Ee, hamal acaba ham olan şeyi alan anlamına gelen bir şey olur mu? Hani
Ve bu fotoğrafta şaşırtıcı olan detay da, e, yerde çömelmiş duran çocuğun bu mesleği icra ediyor olması.
evet ve bu çocuk o aşamalardan geçmiş olması bizi
Şu, evet, şu aşamaları bir sayalım mı mesela? Kas kuvveti, fiziki doğruluk, sağlıklılık, merakı çevresinden, ay pardon, meraklı olmaması. Neden meraklı olmaması önemli.
ne taşıdığını <laughs> ne taşıdın abi, hayırdır ne taşıyoruz?
Yani her şeye <laughs> merak etmeyecek yani. Evet, demeyecek.
Aynen, e, sana ne yani belki
Evet ve sülalesinde suçlu bulunmaması, çevresinden iyi referanslı olması ve benzeri gibi özellikler bu küçücük çocukta bulunmuş.
Hı. Aranmış ve bulunmuş ve bulunmuş.
Eee, aranmış ve bulunmuş. Arayan bulur. Eee, arka taşıyıcı olmak isteyen kişi hamalcı başına önce başvurusunu yapıyor.
Hı hı.
Eee, ön elemeden geçiyor sonra ve eğitime alınıyor. Nasıl bir eğitim sürecinden geçiyor sence?
Ya bence şöyle bir durum söz konusu. Ee, öncelikle çalışılan bölgeler üzerine. Hani o bölgedeki her yeri biliyor olması lazım. Dükkanları biliyor olması lazım.
Doğru.
Ee, belki evleri biliyor olması lazım. İşte adam çağırıyor. Gel işte şuradaki şu dükkana götürülecek. Tamam, bu bir eğitim süreci. Ee, eğitim sürecinde bir yanda da tanışma olabilir. Hani bu bizim yeni e, arka neydi? Arka arka taşıyıcı pardon.
Arka taşıyıcı.
Bu bizim yeni arka taşıyıcımız deyip esnaflar arasındaki o şeyi de bağlantıyı da kuruyor olabilir.
Hımm. Böyle bir evet, bir buluşturuyor gibi sanki şeyi. Ama yine de bir arka taşıyıcıya ihtiyacı olan bir insan olarak farazi konuşuyorum.
<laughs>
<chuckles> Eee, o kadar küçük bir çocuğa eee, mal teslim edemem ben.
E ne taşıdı?
Güvenmediğim için değil. Ya, o çocuğa, eee, büyük ihtimal kıyamayacağım için.
Sen kıyamazsın da işte o dönem
Kıyanlar kıymış.
kıyanlar kıymış. Bu e, arka taşıyıcılar da şöyle bir eğitim de olabilir mi? Sen evini taşırken bunu yaşadım bilmiyorum ama e, iki kişinin, üç kişinin zor taşıdığı buzdolabı tek kişi sırtına alıp üç katlı yerden çıkartıp indirebiliyor ham bu arka taşıyıcı abilerimizden ya da kanepeleri yani tek bir seferde ipi bağlıyor, sırtına alıyor ve götürüyor.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Hiçbir şekilde zorlanmıyor, bir şey olmuyor.
Hı hı.
Bu da aslında bir eğitim sürecine dahil olan.
Te tekniği vardır mutlaka yani.
Evet.
Ve burada şey diyor mesela senin söylediğin şeyi biraz çürütüyor. Kendi bölgesine çıkamıyor. Yani kendi bölgesi dışına çıkamıyor bu arka taşıyıcı.
Evet işte kendi bölgesini ama taşıyacak.
Ha, onun orayı sadece tanıması için.
Orayı tanıma.
Ha, tamam.
Hani bu bölge şey değil ama bir yandan hani e, Eminönü'nün çok geniş bir alanı kendi bölgesi.
Tabii çocuk doğru. Hı hı. Hı hı.
Kadıköy'e geçemiyordur ama Eminönü ondadır.
Okay.
O yüzden öyle söylüyorum.
Evet, anladım. Eee, arka taşıyıcılar bir haneye eşya taşıdığında asla ve kata kafasını kaldırıp o haneye, o hanenin içine bakamazdı. Çok sıkıcı bir iş olsa gerek.
Merak kısmı burada da işte evet hani merak edip de evet.
Merak olmaması. Yani taşıdığın eşya değil, haneye de meraklı olmayacak. Ay, bu çok acı. Bulunduğu bölgede bir hırsızlık vuku bulmuş ise öncelikle arka taşıyıcıları.
Ama bak alırken diyorsunuz ki ailede suç işlememiş birisi.
Yani o zaman ne yapsın?
O zaman ne yapsın? Yani suç işlememiş birini ilk yaftalayacağın kişi de bu, bu çocuk ya da bu kişi olması bir tezatlık değil mi?
Evet. Biraz tezat. O zaman o özelliği aramayacaksın.
Evet diyeceksin. En başından diyeceksin yani hırsız olabilirsin diye. Ha olabilir mi? Olabilir ama başta niye böyle bir Sınırlama geç.
Sınır koyuyorsun ya da öyle bir özellik koymana gerek yok.
Aynen. Özellikle
İşte bu küçük çocuk da sol tarafta görünen küçük çocukta da bu özellikler bulunmuş ve arka taşımacılık yapmaya resmen hak kazanmış olarak ifade ediliyor. Kaynaklar güvenilir değil.
güvenilir olmamakla birlikte.
Bu sefer <laughs> olmamakla birlikte biz e, bunu konuşmaktan şu anda galiba keyif aldık. E, önündeki şeyler, bugün böyle bir fotoğrafta şey gördüm. Dün de bir ağaçta görmüştüm. Yabani elma. Küçücük, büyümüyor. Tadı da çok ekşi. E, ve böyle iki ısırıkta falan bitiriyorsun elmayı. Ee, sanırım yani böyle algımda o kaldığı için sepetteki şeyleri de elma olarak görüyorum. Ama neden şey olsun.
Evet.
Bir de arkadaki adam da çok dikkat çekici değil mi? Ben cezve olarak görüyorum ama böyle közde kahve gibi bir şeyi, havası var.
Bana şerbetçi sütçüymüş gibi
Olabilir. Macun olabilir mi?
ama elinde şey var. Baksana şöyle süt.
İkisi bir arada olamaz.
Olabilir canım, niye olmasın? Bidonun başında başka bir şey var sanki.
O arkadakinin uzantısı mı acaba? Ya da şey, böyle şişeyi mi acaba dikti oraya? Bilmiyorum.
Ama bu göbeğine taktığı şey bence kendi tasarımı. Çünkü hiç böyle bir şey görmedim ben.
Tasarımı. Ama şöyle düşün, bu fotoğrafla birlikte çok yeni şey öğrendik. Yani bunu görmemiş olabiliriz ve bilgimiz dışına.
Ama nasıl falan?
<laughs> Her şeyi bilemezsin Çetin.
<laughs> Güzelsin. Bunun bir bakkal olduğu bize söylendi ama biz eee, inanmadık.
Ee, heh, ona gelecektim.
Daha doğrusu biz e, bakkalın nerede olduğunu çözemedik. Çok farklı bir
Yani şöyle,
düzen.
arkadakiler un olsa öndekilere bir anlam veremiyorum. Şu yukarıda asılanlar besin gibi gelmiyor bana.
Bunlar kuru şeyler olabilir mi?
Ay patlıcan mı yoksa?
Kuru patlıcan, kuru dolma,
Kim bilir. Vallahi olur mu olur. Şunlar ne mesela? Ne o?
lokum, lokum değil.
Evet. Şurada bir hortum var.
Yani her şeyden satıyorlar mı?
Bir şey var mesela bak.
Kova var.
Hmm, böyle yoğurtçular dolaşırdı ya, onların kovaları.
Aynen.
İstanbul'da olduğu söyleniyor. Bakkal olduğu söyleniyor. Zaten bu Bursa gibi bir e, yorum da var. Bursa Kayhan Çarşısı. E, o yüzden hani bakkal dükkanı olmaya da bilir. Ya da o dönemin e, her şeyini bakana bakkal diyorlardı.
O dönem süpermarketi diyebilir miyiz?
Hani bir diyebiliriz bence.
Her şeyi satan.
Hani bir fotoğraf üstünde konuşmuştuk ya, Galata'da bir köşe oyuncakçı ama her şey vardı içinde falan. Senin babanın da öyle bir yeri vardı. Ona benziyor. Hani o, o gibi çok amaçlı bir yer gibi düşünebiliriz.
Evet. İhtiyaçlara göre zamanla değiştiğini de kabul edersek.
Kesinlikle.
Çünkü bin sekiz yüz yetmiş çok geç bir tarih bir yerde de.
Evet, bu seferki biraz da sezon finali diye sanırım. Aslında ben şey istemedim özellikle, hani, e, hani böyle gerçekten devamı niteliğinde olsun diye bir fotoğraf ve yine siyah beyaz bir fotoğraf üstüne konuşmak, e, başka türlü böyle birazcık şey havası oluyordu. Hani ne bileyim, işte burada renkli bir fotoğraf üstüne konuşup hadi biz gidiyoruz. Gidebiliriz. <laughs> Ama buradayız. O yüzden e, birazcık ara verip bir ay, belki iki ay kendimizi daha toparlayabildiğimiz, daha odaklanabildiğimiz bir zaman görüşmek üzere diyebiliriz.